Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Özgür. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynamıyoruz. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Bugün size çok güzel bir server tanıtacağım. Yanımda da server'ın admini ve aynı zamanda benim kankam Atilla var. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım kanka. Dedim ki şu server'ı bir tanıtalım.
Hayatın güzel mi? Hmm.
Sen nasılsın kanka?
Ne olsun işte, dediğim gibi uğraşıyorum ama sıralamayla da bir yandan mücadele etmeye çalışıyordum. Hop, tamam, şurayı düzelttim. Spawn'ın bakın şurada doğuyorsunuz. Burası spawn.
Arkadaşlar bu arada şu anda Skyblock lobisindeyiz. Burası Skyblock kısmı.
Evet, burası Skyblock. Neyse, Skyblock'tan çıkıp birazdan diğerini anlatırız. Şimdi burası spawn noktamız. Burada arkadaşlar geliyorsunuz. Öncelikle market burası, hani blok vesaire her şeyi alabiliyorsunuz. Özgür şu anda gösteriyordur sizlere. Özgür, daha sonra buraya gel. Bak, buradan günlük ödülünüzü alabilirsiniz. Birazcık bekledikten sonra her şey açılır ve ödülünüzü buradan alabilirsiniz. Günlük 24 saatte bir yükleniyor bu. Yenileniyor yani.
Kanka istersen bir adaya gidelim.
Onun dışında
Adayı gösterelim.
tamam, slash is yazarak adanızın bütün komutlarını açabilirsiniz. Adanıza ışınlanabilirsiniz. Adana ışınlan Özgür. Ben geldim Özgür'ün yanına şimdi. Bura game moda geçmemiz lazım, bir dakika. Game mode 1. Seni bir geçireyim. Evet arkadaşlar, şu anda bu şeydeyiz. Özgür'ün adasındayız. Sizlere şöyle Özgür'ün adasında göstermek istiyorum. Bayağı güzel bir şeyler <laughs> yaptık. Dikkat Polat Alemdar çıkabilir gibisinden. Buraya bir şeyler yaptık. Şu koltuğu da ben dizayn ettim burayı vesaire.
Dur kanka. Dur bir otur oraya kanka bir.
Güzel olmuş bana soruyorsunuz.
Bir çıkar mısın İbrahim? Evet.
Polat Alemdar da karşınızda.
<laughs>
Şimdi gel kankam. Slash is yazarak diğer komutları da görebilirsin. Slash is yaz. Bak. Ada görevlerini gösterir. Ada görevlerini aç. Orada cam makinesi seviyesi var. Bir cam yap ödülü var. Bir de ilk tamamlama ödülü olarak ne veriyormuş? Ne veriyormuş? Para ödülü veriyormuş. 10 T. 10 TL veriyormuş yani.
Evet.
Ve sağ tarafta gördüğünüz üzere şu anda Özgür'ün kaç parası var? 500 parası olması lazım girişte, değil mi?
Yok kanka.
Doğru mu? Hı.
19.5K.
O kim attıysa artık bilmiyorum, her neyse.
<laughs> İbrahim attı.
Hı. İşte benim hiç param yok arkadaşlar. Ben zaten admin olduğum için kasmıyorum. Adamda hiçbir şey yok, adamda da zaten fazla böyle. Onun dışında warp'lar var. Slash warp yazarak görebilirsin.
Bir saniye.
W ile tabii ki.
Spawn and kasalar, en iyi kasalar, market, enchant, ihale gibi yerlere warp yazarak girebilirsiniz.
On and kasalar vesaire. Şimdi karşında baktığın zaman burada en iyi adalar var. Tabii buraya birçok yetkilimizin kostümünü koyduk. Mesela ikinciliğe beni koyduk. Şuraya da bir arkadaşının. Buraya da başka bir arkadaşımızın koyduk. Buraya da kurucularımızdan bir tanesinin skinini koyduk. Birinciye özel kendi kostümünü koyabiliyoruz. Şu anda bu arkadaşın kendi kostümü, yani bıyıklı bir şey, böyle güzel bayağı. Onun dışında da kit alabilirsin. Slash kit yaz.
Evet.
Kit oyuncu var ve
Oyuncu kiti, Skylord kiti, Sky King kiti, Sky Zeus kiti, Sky Thor kiti, Sky God kiti, Sky Legend kiti ve Sky Rooster kiti var. Aynı zamanda VIP ve VIP Plus, MVP ve MVP Plus için var kitler. Böyle. Evet, MVP Plus kiti gördüğünüz gibi koruma 7, kırılmazlık 7 hepsi. Keskinlik 7, kırılmazlık 7. Bunların hepsi bu şekilde kit.
slash warp yazarak enchant'a gidelim bir.
Evet.
Evet. Şimdi millet benden tag falan istiyor. Onları boş verin. En son bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi lobiye gidelim. Gel.
Evet.
Slash lobby yazarak lobiye gidebilirsiniz. Oradan da Arena PvP'ye geçelim. Gel sol tarafta bak. Burada arkadaşlar yeni eklenecek şeyler var. Bakın The Pit gelecek. Hunger Games, yani Survival Games yapacağız onu. Skyblock var zaten. Faction, Survival ve Skywars olmak üzere oyunlarımız var. Daha fazlası da getirilecek.
Evet.
Muhtemelen UHC getiririz.
Birçok mini games plugin'i gerçekten güzel bir şekilde eklenecek.
Bak.
Bu arada İbrahim yüzünden ben şu an giremiyorum.
Burada Muharrem var. <laughs> 5. olmuş. Burası arkadaşlar sıralama. Hani en çok kim öldürmüşse burada oluyor. Öyle yani. Kasabilirsiniz. Rank, elo vesaire kasabilirsiniz. Dereceli vardı. Dereceli şu an giriliyor mu? Giriliyormuş. Evet. Fakat burada normal kasarak da birinci olabilirsiniz. Bizim bir özelliğimiz de bu. Mesela şu an ben Özgür'e bir düel atacağım. Tamam Özgür, bunu kabul et. Hitler ayarlanacak. Ayrıca ping var birazcık. Onu da düzelteceğiz. Çok fazla değil zaten de.
Evet.
Hadi başlayalım.
Atilla'ya yenileceğim konusunda eminim.
Yok ya, salarım gerekirse. Bu arada arkadaşlar şu anda tagım falan gözükmüyor.
Yok kanka, ne alakası.
Biliyorsunuz ben az önce Skyblock'ta gördünüz. Admindim. Onu da sonra ayarlayacağız zaten. VIP alanlar bayağı önde burada zaten. Fakat VIP almayan oyuncular da kendisini bayağı geliştirdilerse.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle. Korkak.
Yapabilirim dedim de kestim.
Evet.
Her neyse. Yani gördünüz arkadaşlar PP'ler vesaire güzel olmuş.
Gerçekten serverdaki lag oranı az. Kolay kolay lag olmuyor. Çoğu bug sanırsam görmedim ben. Arkadaşlar bu arada bu server biliyorsunuz ki şu anda Türkiye'de en büyük iki server var. İsimlerini söylemeyeceğim. Zaten biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu server eğer şu anda gittiği hızla gelişmeye devam ederse benim tahminimce önümüzdeki 6 ayda Türkiye'nin en büyük serverı olabilir. Ancak tabii ki bunun için çok emek verilmesi gerekiyor. Çok uğraşılması gerekiyor. Başta tabii ki ben Atilla'yı tanıyorum. Atilla ve diğer arkadaşların çok emek verdiğini, çok uğraştığını görüyorum ki saatlerce serverdan çıkmayanları da var. Böyle devam ederseniz kanka bence bu server Türkiye'nin bir numaralı en çok oyuncu çeken serverı olabilir.
Tabii ki olur ya. Uğraş gerekiyor.
Evet.
Birazcık uğraş lazım. Her neyse tanıttık sunucumuzu. Onun dışında bir takım kuralım. Bak şöyle göstereyim. Sağ tıkla şeye, kağıda. Kağıda sağ tıkladığınız zaman gördüğünüz üzere bir tane takım kurdunuz. Sağ tıkladığınız zaman kılıca takımımız gözüküyor şu anda galiba.
Evet. Evet.
Ha bak sağ tıkla kılıca. Şu an benim takımda gözüküyor değil mi?
Evet.
Evet, ben şimdi sana bir düel atayım şöyle.
Hmm.
Takım düellosu da atabiliyorsunuz bu şekilde. Doğru kişiyle değil mi? Ha, senle attık. Tamam. Doğrudur. Bakayım yani sağ taraftaki şeye bakarsanız bayağı nasıl zarif gözüküyor. Evet. Yani beyler istersen sen olta kullan ben kullanmayayım çünkü ne bileyim.
Kanka o VS kimin kazanacağı o kadar önemli değil. Göstermek amaçlı şu an zaten. Kazanmak amaçlı değil ki.
Tamam.
Bilmiyorum. Ten yedi. <laughs> Yok 9.5 yemiş. Her neyse arkadaşlar. Bu çok önemli değil. Biz sunucuyu tanıtıyoruz şu anlık. İleriki zamanlarda Özgür alışır ve yani burada birinci olur bence bana sorarsanız. Birinci olacak Özgür bilmiyorum ama. Her neyse arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Gel kanka. Şöyle kapatalım videoyu. Arkadaşlar server'ın IP'sini yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde ve açıklama kısmında bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu server'a bu videoyu izleyen herkesi davet ediyorum arkadaşlar. Lütfen beni kırmayıp, bizi kırmayıp bu server'a bir uğrayın. Her gün yeniliklerle açılıyor bu server. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.